İslam'da Deccal, kıyamet öncesi ortaya çıkacak en büyük fitne olarak görülür. Bu videoda Deccal'in tarih boyunca nasıl anlatıldığına, onun gerçek yüzüne detaylı bir şekilde bakacağız. İslam inancına göre Deccal, kıyamet alametlerinden biri olarak kabul edilir. Hadislerde onun fitnesinin çok büyük olduğu ve insanları aldatma gücüne sahip olduğu belirtilir. Bazı hadislerde Deccal'in tek gözlü olacağı, bir gözünün kör olacağı ve alnında kafir yazılı olacağı ifade edilir. Ayrıca Deccal'in insanları imtihana tabi tutarak kendini ilah ilan edeceği ve birçok kişiyi saptıracağı belirtilir. İslam'a göre Deccal'in çıkışı büyük bir kaosun ortasında olacaktır. Hadislere göre Deccal önce küçük bir grup insanı etkisi altına alacak, ancak kısa sürede bu etki genişleyecektir. Özellikle ekonomik ve sosyal çöküntü zamanlarında Deccal'in insanları kolayca kandırabileceği belirtilmektedir. İslam'da Deccal'in mağlup edilmesi Mehdi ve Hzİsa'nın yeryüzüne inişiyle gerçekleşecektir. İnanışa göre Mehdi, Müslümanları toparlayacak, Hzİsa ise Deccal'i öldürecektir. Bu olay büyük bir hesaplaşmanın ardından gerçekleşecektir. Hristiyanlıkta Deccal, Antichrist olarak adlandırılır ve özellikle Yeni Ahit'te bahsedilir. İsa Mesih'in ikinci gelişi öncesinde ortaya çıkacak olan bu figür, insanları kandırarak yanlış bir dine yönlendirecek, büyük bir güç elde edecek ve sonunda Tanrı tarafından yok edilecektir. İncil'in Vahiy kitabında Deccal'den canavar olarak bahsedilir. Özellikle 666 sayısıyla ilişkilendirilen bu varlık, kıyametten önce dünyayı ele geçirecek bir lider olarak tanımlanır. Deccal'in sahte mucizeler göstererek insanları kendisine bağlayacağı belirtilir. Ayrıca Pavlus'un mektuplarında Deccal'in kanunsuz adam olarak anıldığı ve onun Tanrı'nın yerine geçmeye çalışacağı ifade edilir. Hristiyan inanışına göre Deccal küresel bir düzen kuracak ve tüm insanlığı kendi kontrolü altına alacaktır. Onun yönetimi altında birçok insan Tanrı'ya olan inancını kaybedecek ve Deccal'in sözlerine inanacaktır. İncil'e göre Deccal, İsa Mesih tarafından mağlup edilecek ve onun düzeni tamamen yok edilecektir. Vahiy kitabında bu savaş, Armageddon Savaşı olarak anılır. Bu savaş, iyilik ve kötülüğün nihai mücadelesi olacak ve sonunda Tanrı'nın krallığı galip gelecektir.
Hristiyan inanışına göre İsa Mesih gökyüzünden büyük bir orduyla geri dönecek ve Deccal'in sahte düzenini ortadan kaldıracaktır. Deccal ve onun takipçileri sonsuz bir cezaya mahkum edilecektir. Bu olay kıyametin son aşamalarından biri olarak kabul edilir. Eski kaynaklarda Deccal genellikle fiziksel bir kişi olarak tanımlanır. Modern çağda ise Deccal'in bir ideoloji veya bir sistem olduğu görüşü öne çıkmaktadır. Teknolojik gelişmeler ve yapay zeka da bu konuyla ilişkilendirilmektedir. Bazı araştırmacılar günümüz dünyasındaki ekonomik, sosyal ve siyasi yapıların Deccal sistemine benzediğini öne sürmektedir. Dijital dünya, yapay zeka ve kontrol mekanizmaları Deccal'in gelecekteki gücüyle ilişkilendirilmektedir. Deccal figürü hem İslam hem de Hristiyanlık inançlarında büyük bir öneme sahiptir. Kıyamet öncesi ortaya çıkacağına inanılan bu varlık, insanlığı en büyük imtihanlardan biriyle karşı karşıya bırakacaktır. İslam'da Deccal'in Mehdi ve Hzİsa tarafından öldürüleceği belirtilirken, Hristiyanlıkta ise Antichrist'in İsa Mesih tarafından yok edileceği anlatılmaktadır. Günümüzde Deccal'in kim veya ne olduğu konusunda farklı görüşler bulunmaktadır. Kimileri onu bir kişi olarak görürken, kimileri de bir sistem veya ideoloji olarak değerlendirmektedir. Ancak ortak nokta, Deccal'in insanları aldatma ve inançlarını saptırma amacı taşıyan büyük bir fitne olduğudur. Bu yüzden dini öğretilere göre korunmak için bilinçli olmak, doğru inançları öğrenmek ve sahte vaatlere kanmamak büyük önem taşımaktadır. Deccal'in varlığı ve onun etkileri hakkında daha fazla araştırma yapmak, geçmişteki olayları ve kutsal metinleri daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.